Yaz aylarında sıkıldınız ve co-op bir oyun mu arıyorsunuz? İşte tam da doğru yerdesiniz o zaman. Bu videoda hem online hem de hikaye odaklı oyunlara yer vermekteyim. Yani kısacası bu videoda herkese göre bir oyun var. Lafı uzatmadan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha bir de çana tıklarsanız çok sevinirim. Herkese şimdiden iyi seyirler. Listemize geçtiğimiz Haziran ayında çıkışını gerçekleştiren ünlü bilim kurgu kitap ve film serisi Starship Troopers'ın FPS oyunuyla başlıyoruz. Uzay askerleri olarak görev alacak ve devasa böceklere karşı savaşacaksınız. Strateji ve hızın önemli olduğu bu oyunda taktiksel oynayarak takımınızla birlikte zafer elde etmeye çalışacaksınız. Şu an için henüz erken erişimde olan oyun tam sürümüyle beraber birçok harita ve karakterlerin de yer alacağını şimdiden belirtelim. Korku sinemasının ve korku türünün en önemli yapımlarından biri olan Texas Katliamı isimli film ile aynı ismi taşıyan oyunla geri dönüyor. Bu hayatta kalma korku oyununda esrarengiz ve kan donduran bir çiftlik evinde ister 3 katili isterseniz mahsur kalan 4 karakterden birini oynayabilirsiniz. Oyun boyunca ya katillerden biri olup ava çıkacaksınız ya da mahsur kalan kişilerden biri olup o evden tamamen kaçmaya çalışacaksınız. Ve şunu kesinlikle söylüyorum, bu oyunda arkadaşlarınız ile beraber korkuyu iliklerinize kadar hissedeceksiniz. Zombi kıyamet temasını işleyen bu aksiyon RPG oyununda Kaliforniya'nın güneşli sahillerinde zombi avına çıkıyoruz. Silahlar, kılıçlar, bıçaklar ve yetenek ağaçları ile karakterinizi geliştirip açık dünyada zombi ordularına karşı savaşacaksınız. Görsel olarak şahane duran oyun ayrıca iyi kötü bir hikaye gidişatı da mevcut. Eğer arkadaşınızla beraber şöyle uzun uzadıya bir zombi oyunu arıyorsanız uğrayacağınız ilk duraklardan biri kesinlikle Dead Island 2 olmalı. Çıkışıyla beraber adeta PC oyuncuları tarafından göklere çıkartılan Baldur's Gate 3, derin hikayesi ve taktiksel savaş sistemi ile büyüleyici bir dünyaya sizleri götürüyor. Farklı ırklardan, sınıflardan bir karakter seçerek epik bir yolculuğa atılacak ve unutulmaz maceralar yaşadığınız bu oyunda en önemli unsurlardan biri ise kuşkusuz co-op olarak oyunu baştan sona arkadaşlarınız ile beraber oynayabileceksiniz. Oyunun gidişatına verdiğiniz kararları ortak alabilir ve savaş sistemi sayesinde daha taktiksel bir şekilde arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz.
İlk oyunun devamı niteliğinde olan bu yapımımız korku ve nişancılığı bir araya getiriyor. Souls benzeri bir zorluk ve post apokaliptik bir dünyada canavarlarla dolu tehlikeli yeraltı tünellerini keşfedecek ve arkadaşlarınızla işbirliği yaparak hayatta kalmaya çalışacaksınız. Cyberpunk bir dünyada geçen ve üstten görünümlü aksiyon bir RPG oyunu olan Ascent, kendi karakterinizi oluşturarak devasa şehirleri keşfedecek, görevleri tamamlayacak ve çeşitli silahlarla düşmanlara karşı arkadaşlarınız ile beraber savaşacaksınız. Kalburüstü bir hikaye ve en önemlisi co-op olarak eğlenceli bir oynanış sunan bu yapımı türü seven herkese tavsiye ediyorum. Efsanevi seri Diablo serisinin son oyunu olan Diablo 4, cehennemsel yaratıklarla dolu bir dünyada geçiyor. Farklı sınıflardan karakterler seçerek karanlık mağaralarda hazine avına çıkacak ve güçlü düşmanlarla arkadaşlarınız ile mücadele edeceksiniz. Co-op olarak oldukça zengin bir içeriğe sahip olan Diablo 4, son yılların en sevilen Diablo oyunlarından biri olduğunu belirtmem gerek. Son yılların en eğlenceli co-op oyunlarından birinin devamı yine bizlerle buluşuyor. Yeni oyunda yine eşyaları taşıyacak ve evleri düzenleyeceksiniz. Arkadaşlarınızla işbirliği yaparak karmaşık bulmacaları çözecek ve eşyaları zamanında taşıyarak puanları kazanacaksınız. Şirin grafikler ve eğlenceli oynanışıyla son dönemin en eğlenceli oyunlarından biri olduğunun altını çizmem gerek. Büyülü bir masalsı dünyada geçen Trine serisinin yeni oyunu yine platform ve bulmaca çözme unsurlarını bir araya getiriyor. Farklı karakterlerin yeteneklerini kullanarak zorlu engelleri aşacak ve hikayenin derinliklerine dalacaksınız. Serinin büyük bir hayranı olarak Trine serisinin 5. oyunuyla bizlerle buluşmasına oldukça sevindiğimi belirtmem gerek. Eğer sizler de Trine serisini daha önce hiç oynamadıysanız ilk oyundan 5. oyuna sırayla kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim. Her oyun birbirine benzese de oldukça güzel bir dünya ve çok güzel bir atmosfer sizleri bekliyor.
3 kişiye kadar oynayabildiğimiz bu co-op oyunda hem PvE hem de PvE olarak arkadaşlarınızla düşmanlara karşı savaşıyorsunuz. Görsel anlamda Crytek'in en iyi işlerinden biri olduğunu zaten söylememe gerek yok. Yıllardır büyük bir oyuncu kitlesini de elinde tutuyor. Eğer daha önce uygun fiyatlı olan bu Hunt Showdown'u oynamadıysanız da kesinlikle istek listenize ekleyin. Zira ilerleyen dönemlerde zam gelmesi oldukça muhtemel. Epik bir Viking dünyasında geçen Valheim'da hayatta kalmak ve destansı yapılar inşa etmek bizlerin elinde. Kaynak toplayacak, yaratıklarla savaşacak ve arkadaşlarınızla o devasa dünyayı birlikte keşfedeceksiniz. Hem düşük sistem gereksinimli olması hem de oldukça eğlenceli yapısıyla Valheim son dönemlerin en popüler oyunlarından biri olmayı başardı. Oyuncular tarafından beklenen ilginin çok üzerinde bir performans sergileyen yapım ayrıca yapımcıların da beklentisini oldukça aştı. Valheim ile ilgili yeni içerikler eklenmeye devam ediyor ve ayrıca çıkışından günümüze de oyun içerik anlamında oldukça doyurucu olduğunu belirtmem gerek.
Evet Babürler, arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz en iyi 10 co-op oyunu sizler için derledim. Bu tarz videolar istiyorsanız yorumlar kısmına önerilerinizi yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.